Evet, reklamlar bitti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 8 aylık bir evlilik hemen bitti. Dedikodu çıktı, çıktığı gibi bitti. Evet. Dün taraflar 2 dakika arayla önce Demet Özdemir sonra Oğuzhan Koç ortak bir açıklama, bir bildiri yayınladılar.
Senin açıklamandan sonra bir de oldu bu.
Benim açıklamadan sonra hemen kabul ettiler. Çünkü bu uzatılacak bir şey değil. Belli ki kız zaten gitmiş bitmiş yani.
Değildi. Bitmiş.
Tabii sonra ne oldu? Sonra bir takım telefonlar geldi, bir takım araştırmalar yapıldı. İşin bambaşka boyutları çıktı. Önce bir izleyelim.
Olay, olay, olay! Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç malumu ilan etti.
Demet Hanım'ı göremedik burada.
Evet, çok güzel bir sahne oynadı.
Sosyal medya hesaplarından yaptıkları açıklamayla kötü haberi verdi.
Evi terk ettiğiniz haberleri doğru mu? En azından onu öğrenebilir miyim?
Hayır, hayır değil. Yani şu an güncel olarak değil. Yani şu an güncel olarak değil.
Boşanıyorlar.
Demet Hanım sette ondan henüz yetişemedi aramıza.
Söylemezsem Olmaz'ın günler öncesinden duyurduğu ayrılığın perde arkasında neler yaşandı?
Bu süreç benim için zor olmayacak. Bunun arkasında duramayanlar olacak.
Masal gibi başlayan evlilik 8 ay gibi kısa sürede nasıl kabus gibi bitti?
Feride abi görüşürüz.
Gerçekten bir ayrılık söz konusu mu?
Abi ben hiçbir zaman hayatımla ilgili konuştum mu sana? Konuştum mu? Yine konuşmayacağım.
Kıskançlık mı? İhanet mi?
Ya inan şahane bir ekibiz. Burada ustalarımız var. Filmimizi anlatıyoruz.
Ayrılık kararını kim aldı? Oğuzhan Koç nasıl tepki verdi? Kulislerde neler konuşuluyor? Sadece söylemezsem olmaz da.
Çok önemli şeyler açıklayacağım arkadaşlar.
2021 yılının hemen başında sürpriz birliktelikleriyle magazin dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri oldular.
Hakikaten işinin hakkını sonuna kadar veriyor. Ben ilk ve en büyük hayranı benim onun.
İyi akşamlar.
Yılın aşkı entrikayla başladı. Oğuzhan Koç'un eski sevgilisi Yağmur Tanrısevsin'in yakın arkadaşı Demet Özdemir'le yeni bir aşk yelken açması çok konuşuldu. Oğuzhan'ın Yağmur Tanrısevsin'le birlikteyken Demet Özdemir'le yakınlaştığı iddiası gündeme bomba gibi düştü. Güzel oyuncular birbirlerini takipten çıktı. Konuşulanlara kulaklarını tıkayan, haberleri görmezden gelen ikili birlikteliklerin arkasında durdu. Her fırsatta birlikte kamera karşısına çıktılar.
Demet Hanım o ki gelmiş bizi izlemeye. Çok mutluyum. Ayrıca onun için de ekstra heyecanlıyım.
Hı hı.
O zaten biliyor. Daha önce dinledi ama ben o her geldiğinde ekstra heyecanlanıyorum.
Aşk Beni Yendi. O, Demet Hanım'a söyleyecek misiniz o parçayı, single'ınızı?
Söyleyeceğiz, hatta o şarkıyla çıkacağız.
Aşk Oğuzhan'a yaradı. Oğuzhan Koç'un Demet Özdemir'le birlikte çıktığı tatildeki görüntüleri alay konusu olunca önce fazlalıklardan kurtuldu, ardından birkaç dokunuş kaçınılmaz oldu. Oğuzhan Koç Demet Özdemir'le birlikte bambaşka biri oldu. İlk sınav cesur sahneler oldu. Aşk taktiklerinde Demet Özdemir'in partneri Şükrü Özyıldız'ı sahneleri ve ikilinin yakınlığı Oğuzhan Koç'u çileden çıkardı. Ünlü çift ayrılığa dayanamadı. Yakın dostlarının araya girmesiyle aralarındaki sorunları tatlıya bağlayan Demet ve Oğuzhan'ı evlilik telaşı sardı.
Fazlasıyla.
Saatten önce size o zaman sürprizimizi yapalım, düğün tarihimizi açıklayalım.
Tarih.
Doğru tarihi lütfen Demet Hanım.
Bekliyoruz.
İkili yaklaşık 1,5 yıl süren inişli çıkışlı birlikteliklerinin ardından hayatlarını birleştirmeye karar verdi.
28'i dediler, 25'i dediler.
Evet.
Neler? Evet, hazırız.
26 Ağustos'ta evleniyoruz.
Evet.
Takvimler Ağustos'u gösterdiğinde nikah günü gelip çattı. Demet ve Oğuzhan ünlülerin akın ettiği rüya gibi bir düğünle dünya evine girdi. Aradan geçen 6 ayın ardından Demet Özdemir'in yeni dizi projesine imza atmasıyla krizin kapısı aralandı.
Biz çok yeni tanıştık. Bir 5 gündür falan beraber çalışıyoruz bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Çok tatlı. Zaten bu zamana kadar hep takip ettiğim, çok da beğenerek izlediğim biriydi.
Hı hı.
Oğuzhan Koç'un yüzündeki memnuniyetsizlik objektiflerden kaçmadı.
Bence güzel geçiyor her şey. Tabii daha 5 gün oldu.
Hı hı.
<laughs> Yani çok emin konuşayım konuşmayayım ama herkes çok iyi, her şey çok yolunda.
Hı hı.
Demet aynı günlerde yeni partneri Engin Akyürek'le Suudi Arabistan seyahatinden döndükten sonra evi terk etmesiyle kriz ayyuka çıktı. Demet'in eşi Oğuzhan'la doğum gününde tartışmasıyla krizin başladığı iddia edildi. İkili ayrılık iddiaları karşısında sessizliğini korurken isimsiz yasak aşk haberi okları Demet'e çevirdi. Bir dizide birlikte çalışan ünlü evli kadın oyuncunun evli yönetmenle uygunsuz bir şekilde görüldüğü haberiyle ilişkilendirilmesine Demet Özdemir ateş püskürdü.
Bu bana göre bir habercilik değil. Bu bir ne bileyim dedikodu ve bir sürü kadın oyuncu, evli kadın oyuncu, setlerimize çalışan çok saygı duyduğumuz evli yönetmenler dahil şu anda gerçekten çok büyük bir zan altında kaldı.
Evliliğindeki sorunları kabul eden Demet yasak aşk haberine sert tepki gösterdi.
Bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Kendi ikili ilişkimde, kendi evliliğimde yaşadığım, kimine göre büyük, kimine göre küçük sorunlarımın bu iğrenç haberle birleştirilmesine kesinlikle katılmıyorum.
Haberi yapanları dava edeceğini söyledi ancak harekete geçmedi.
Ve zaten bunu yapanların hepsinin bir hukuki sürecimiz başlayacak pazartesi itibariyle.
Barışmaları, kamera önüne el ele çıkmaları, en azından sosyal medya hesaplarından sevgi dolu bir paylaşım yapmaları beklenirken kriz gittikçe derinleşti.
Çok önemli şeyler açıklayacağım arkadaşlar.
Alyansı çıkaran Demet ayrılık sinyali verdi.
Vallahi çok fazla vaktim olmuyor. Eve gidip uyuyorum yani. <laughs> Başka çok fazla bir şey yapamıyorum. Hep bir sonraki günün çalışmasını düzenlemek zorunda kalıyorum.
Önce iddiaları reddeden Oğuzhan'ın direnci kırıldı. O da eşi gibi yüzüğü bir kenara koydu. Aralarındaki sorunları zamana bıraktı anlaşılan ünlü çift kendilerini ayrılığın eşiğinde buldu.
Evi terk ettiğiniz haberleri doğru mu? En azından onu öğrenebilir miyim?
Hayır, hayır değil. Yani şu an güncel olarak değil. Yani şu an güncel olarak değil.
Demet galaya katılmadı. Oğuzhan'ı yalnız bıraktı.
Oğuzhan Bey, siz neler söylersiniz?
Demet Hanım sette ondan henüz yetişemedi aramız.
Özellikle Alyans'ı göremeyince efendim, ayrı soru Alyans'ı da göremeyince.
Efendim? Ya inan şahane bir ekibiz, burada ustalarımız var. Filmimizi anlatıyoruz. Olayı magazine dökmeyelim bugün.
Söylemezsem Olmaz'ın haberi olay oldu. Ünlü çiftin ayrılık kararını çoktan verdiği, Demet Özdemir'in ayrılık konusunda ısrarcı olduğunu, kararlarını duyurmak içinse dizinin tatile girmesini beklediklerini ilk kez Söylemezsem Olmaz duyurdu.
Enteresan bir hikayemiz var. Bakalım biz de onu affedecek miyiz, affetmeyecek miyiz?
Demet ve Oğuzhan ayrılığı duyurdu. Önce Demet Özdemir, 2 dakika sonra Oğuzhan Koç'un yayınladığı yazıda şu ifadeler yer aldı. Evliliğimizi bir süredir yürütemediğimizi görüp sona erdirme kararı aldığımız doğrudur. Karşılıklı saygı ve anlayış çerçevesinde aldığımız bu kararın ailelerimizi ve büyüklerimizi de etkileyeceğini biliyor. Onları üzmeden, yıpratmadan bu süreci en hassas şekilde yürütmek için elimizden geleni yapıyoruz. Siz basın mensubu arkadaşlarımızın bu sürece aynı hassasiyet yaklaşmasını önemli rica ediyoruz. Peki Söylemezsem Olmaz'ın günler öncesinde duyurduğu ayrılığın perde arkasında neler yaşandı? Evlilikleri neden yürümüyor? Kulislerde ne konuşuluyor? Gelelim detaylara.
Bu süreç benim için zor olmayacak. Bunun arkasında duramayanlar olacaktır diye düşünüyorum.
Kulislerde konuşulan dedikodulara göre Demet Özdemir Oğuzhan Koç'la ayrılık kararını birdenbire aldı. Oğuzhan ne olduğunu anlamadı. Yakın çevresine konuşan ünlü şarkıcının neden ayrıldıklarını bilmediğini söylediği ileri sürüldü. Kıskançlık mı? İhanet mi? Çiftin doğum günü krizinde kıskançlık iddiaları ortaya atılsa da kavganın kıskançlık sebebiyle değil, Demet'in aşırılıkları yüzünden çıktığı iddia edildi. Evi ilk kez terk etmedi. Demet Özdemir'in 8 aylık evliliği boyunca evi sık sık terk ettiği iddialar arasında yer aldı. İsimsiz yasak aşk haberi Demet'i neden huzursuz etti?
İlişkilerde sorunlar olur, düzelir, el ele çıkarız yarın. O yüzden şu anda zaten bununla ilgili hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Dertlerimiz çok başka şu an yani.
Haberin kendisiyle ilişkilendirmesinden rahatsızlık duyan Demet Özdemir neyin paniğini yaşadı? Ayrılık haberlerine günlerce kayıtsız kalan oyuncu yasak aşk haberine neden hemen tepki göstermek zorunda kaldı?
Demet'i yeni heyecanlar mı sardı? Bir diğer büyük iddia ise günlerdir açıklanmayan ayrılık kararının zamanlaması oldu. Oğuzhan gala yaptı, Demet son noktayı koydu. Adım Farah'la çıkış yakalayan Demet Özdemir haftalardır ayrılık haberleriyle gündeme gelirken sessizliğini korudu. Oğuzhan Koç'un son filmi için gala yaptığı günün ardındansa ayrılık kararını açıklaması iyi niyetli olmadığı şeklinde yorumlandı. Demet Oğuzhan'ı bitirmek mi istiyor? Demet'ten peş peşe hamleler gelirken Oğuzhan Koç'un kayıtsızlığı dikkatlerden kaçmadı. İddialara göre Oğuzhan evliliklerine son güne kadar inancını korudu. Demet Özdemir'e hala aşık olduğu konuşulan Oğuzhan Koç ayrılık açıklamasını bile Demet Özdemir'den sonra yayınlayarak çekimser tavrını sürdürdü.
Şimdi öyle ya da böyle bu evlilik bitti. Tabii ki bu evlilik çok flash isimlerin birlikte olduğu bir evlilik olduğu için günlerce neden olduğu konuşulacak.
Evet, muhakkak. Yani
İddialar var. Demet'in aşırılıkları, Oğuzhan'ın belki ihaneti, ego, git gel, parasal problemler.
gitgelleri, problemler.
Var mıymış parasal problemi?
Şimdi ben size her şeyi, bütün bildiklerimi anlatacağım.
Tamam.
Ama evliliğin başında daha ilk 5. gün bir röportaj yapıyorlar. Bakın bütün ekip onu fark etmiş. Oğuzhan'ın yüzünde bir umutsuzluk var. Evlilik nasıl gidiyor diye sorduklarında Demet'e, daha 5 gün oldu şimdilik güzel diyor ama Oğuzhan böyle yutkunuyor, yere bakıyor.
Ne yaptım ben diyor.
Nasıl olsa biteceğini hissedersin ya. Mesela ben de öyle refleks var. Ben biliyorum. Yani eninde sonunda bu evlilik bitecek belli. Derim. Öyle bir refleks var onda.
O çünkü evliliğe kendini hazır hissetmiyordu. Şimdi ben bunu söylüyorum.
Sen hep bunu söylüyorsun.
Şöyle söyleyeyim. Bir kere evet dün de belirttiğim gibi Oğuzhan'ın birazcık şöyle bir geçmiş.
Ne? Oğuz.
Oğuzhan. Han.
Bak.
Bak söyledim Oğuzhan. Şöyle bir...
Bak yine söyleyemedim.
Yine Oğuzhan.
Ha, yine mi söyleyemedim? Ya ne olur mazur görsünler.
Ya kadını böyle kabul edin, söyleyemiyor.
Ben Türk Dil Kurumu edebiyat öğretmeni de değilim.
Evet.
Yalnız edebiyat öğretmenlerimiz yazmış.
Türkçe öğretmeni de değilim.
Çok tatlılar ya.
Evet, ama ne yapayım?
Onları öpüyoruz. Oğuzhan.
Siz beni düzeltin.
Dili sürçüyor yani, isteyerek yapmıyor onu.
Evet, geçmişe dönüp ilişkilerine baktığımızda Oğuzhan'da bir dalı tutmadan diğer dalı bıraktığını görmedik. Böyle, yani böyle de bir durumu var.
Garantici. Kimi insan öyle.
Ha, ama
Maymun gibi bir dalı tutmadan bir dalı bırakmıyor.
Ama kadınlar öyledir.
şöyle, evet, ama şöyle de bir durum var. Genelde kadınlar öyledir, erkekler öyle değildir ama Oğuzhan'ın bu tür bir şeyi var.
Kadınlar öyledir. Bu da bir değişik.
Şimdi bir insana, birlikte olduğunuz bir insana ya evlenelim ya devam edelim yoksa bu ilişki biter derseniz, eğer o karşıdaki erkek de size çok seviyor ve aşıksa ama evlilikle ilgili kafasında soru işaretleri varsa ve evliliğe sıcak bakmıyorsa ve hatta evlilik fobisi varsa sizi kaybetmemek adına evlenelim diyebilir.
Günü kurtarmak için.
Ama bunu dedikten sonra da ya ben ne yaptım da diyebilir.
O yüzden kadınları bu konuda uyarmak istiyorum. Yani illaki bir insanla birliktesiniz diye onu evliliğe götüreceksiniz. Evlilikle ikna etmek için bu tür yollara baş vurmasınlar. Çünkü vurdukları zaman bu şekilde bu evlilikte gördüğümüz gibi hüsrana uğrayabilirler.
Sence bu evlilik niye bitti?
Ben ikisinin de birbirine aşkının da heyecanının... Bence zaten evlenirken de o aşk heyecan yoktu. Artık sadece evlenelim diye evlendiklerini düşünüyorum ben. Yani heyecanları bitmiş. İkisinin de birbirine olan çok kısa sürede bitmesi de çok enteresan.
Sağlam bir temeli yoktu bu işin bence.
Yani çok çok kısa sürede bitmiş. Hep diyorum ya evlilik bir süre sonra iki heyecanlı, evet, ama bunlar böyle 3 sene, 5 sene, 7 sene, 8 ay değil yani.
Şimdi bunlar ne yaptılar biliyor musun? Ya hadi bir evlenelim, nasıl bir şeymiş bir tadına bakalım. Hadi bir eğlenelim, bir gelinlik giyeyim ya.
Ya da bir düğün yapalım.
Canım gelinlik giymek istiyor. Bu da bir şımarıklık ya.
Ya kimse boşanmak için evlenmez, siz de biliyorsunuz. Ama ben size
Ya ama ben hiçbir zaman için bunlarda onu görmedim. Hep dediğim proje evlilik bu.
Evet.
başka bir detaylardan bahsedeyim isterseniz.
Tamam.
Bu Demet'in maalesef ki bir tık alkol problemi var.
Aa.
Evet. Demet Özdemir cevap hakkını da kullanabilir. Alkol alınca biraz aşırı hareketler yapıyor.
Karakterin dışına mı çıkan hareketler oluyor bunlar yani?
Evet. Ben birçok ortamda gördüm. Yazın beach'te de gördüm. Bodrum'da, Çeşme'de de. Daha evlenmeden önce ama.
Aşırılıkları mı oluyor? Kendini mi kaybediyor?
Çok rahat. Yani böyle bir kere emir kipleriyle konuşuyor ki sevmem biliyorsunuz.
Çok.
Evet.
Normal şartlarda emir öyle bana şöyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız.
Onu getir, bunu götür.
Ben buyum, şuyum falan böyle herkese tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Ben bir gün yazın denk gelmiştim bir gece kulüp beach'te gündüz. Yüksek alkol vardı. Fakat tavırlar, hareketler o kadar böyle rahattı, o kadar iticiydi. Kadın estetiği dışındaydı. Yani daha ne kadar açık söyleyeyim.
Yani yerlerden falan mı topladılar gibi?
Şimdi aşırı yerlerden toplamıyor. Agresif ve böyle emir, direktif.
Ha.
Yani böyle bir de çok kinestetik ya, çok dokunuyor her şey.
Bilinçaltının diğer...
Yani çok dokunmatik,
Ha.
Ya ben zaten nefret ederim.
kinestetik biri yani, dokunarak falan böyle falan.
Hiç hoşlanmam dokunulmaktan.
Ben onu görmüştüm ama o zamanlar bekardı. Şimdi düşünüyorum. Aynı Demet, aynı alkol, aynı bünye. Bu evlilik cüzdanına bakmaz ki, değişmemiştir.
Tabii ki.
Ya değişmez.
Acaba böyle bir şey.
Bunların aynısını yaptıysa Oğuzhan bundan çok rahatsız olmuş olabilir. Fakat size bir şey söyledim dün hatırlarsanız. Oğuzhan'ın gönlünün, aklının o evlilikte kalmamasını sağlayacak iki şey var. Ya gerçekten karakterinde vardır bu.
Evet.
Ya da kendini o evlilikte erkek gibi hissetmiyordur.
Kızın ilgisi alakası evin dışındadır, işindedir, gücündedir, sosyal çevresindedir. Evde Oğuzhan'ın varlığı ya da yokluğu onu çok alakadar etmiyordur. O zaman Oğuzhan'ın aklı da kaymış olabilir.
Ama evlilik öyle bir şey değil ki.
Bunu işte Demet'e söylemek lazım bu aşamada.
İşte evlilik öyle bir şey değil.
Şimdi bunlar biliyorsunuz ki Engin Akyürek'le
Evet. Suudi Arabistan.
Suudi Arabistan'a gittiler değil mi?
Adım Farah dizisinin tanıtımı
Ne zaman
Adım Farah dizisi.
için.
Çok yeni.
gitmişlerdi?
Dizi zaten çok yeni. Dizi 4. ya da 5. bölümde olması lazım. Çok yeni gittiler tanıtım için. Gittiklerinden sonra döndüklerinde tarih olarak kavgalar başlıyor.
Allah Allah.
Evet. Kavgalar başlıyor. Oğuzhan da yakın çevresine şunu diyor. Demet'in neden sürekli benimle kavga ettiğini anlayamıyorum.
Mazeret arıyor mu?
Neden Demet sürekli benimle kavga ediyor? Neden Demet sürekli evi terk ediyor? Bu arada ilk evi terk ediş değil.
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 Yalama olmuş.
Neden sürekli, neden sürekli? Şimdi bir süre sonra işin içine ne çirkinlik giriyor biliyor musunuz? Para. Sen kazanamadın, ben çok kazandım. Senin işin tutmadı, benim filmim tuttu.
Senin param benim param.
Senin param benim param da konuya girince herkesin iki taraflı midesi bulanıyor. Ve yine Demet evden giden taraf oluyor. Şimdi de bu üçüncü gidiş Zekeriyaköy'e. Bir diğerinin annesine yanına gitmiş. Peki şimdi soruyorum size. Evliliği bir kere bir gemi. Ve iki tane kaptanı var. Biriniz sancak, biriniz iskele derseniz gemi yarılır ortadan ikiye.
Tabii canım.
Hepiniz rotayı belirleyeceksiniz. Bu evliliği bitiren tek kişi değil.
Evet, ikisi belli zaten. İkisinin de hataları var. %50-50 olduğunu düşünüyorum.
Kimisi de birbirinin alttan almış. Ha ben size dün de söyledim. Oğuzhan'ın da öyle alttan alma gibi bir huyu yok.
Evet, o da egosu yüksek bir insan.
Yok ama dertleşiyormuş çevresiyle. Bu evlilik niye bitti diye.
Öyle mi? Ama çünkü...
Araştırıyormuş, özür dilerim.
Sebep ha.
Ha. Çünkü eşi değişti ona karşı.
Evet.
Ha. Eski Demet değil.
Yani çocuk kara kara düşünüp araştırıyormuş.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu da Demet 8 ayda bu hale geldi?
Demet'e artık Oğuzhan batmaya başlamış.
Evet.
Batıyor yani. Şimdi bir insan eğer seviyorsa onun her şeyini hoş görebilirsin.
Bunun iki sebebi olabilir bir insandan soğumanın.
Ama
Ya başkasına gönlün kaymıştır.
ne o?
Ya da parasızlık.
Ya gerçekten parası bitmiştir.
Evet.
Gerçekten gözünden düşmüştür.
Parası bitince gözünden düşen de gerçek sevgiye sahip değildir.
Değil.
Onu da söyleyeyim.
Sahip değildir yani.
Vallahi ben çok seversem kendim bakarım.
Sevmek ama bu zaten iyi oldu, paran varken güzeliz kardeşim, paran yokken hadi.
Ha. İyi günde kötü günde sözünü verme o zaman.
Yok, verme.
Şimdi izleyicinin de kafası karışmasın. Dün bambaşka bir iddiadan bahsettim. Şimdi ben her iki tarafında çok yakınlarıyla görüşüyorum. Her iki tarafın yakınları da ötüyor bu arada.
Ama zaten bir şey söyleyeyim mi? Oyuncular sanmasın ki dostunuz dost. Aslında hep ötenler onlar.
O kadar çevre, herkes her şeyi biliyor ki.
Onun en yakın çevre.
Bu arada bence Demet hiçbir şeyin bilinmesini istemiyor değil. Her şey bilinsin istiyor Demet bu arada. Yani benim kulağıma geleceğini biliyor bence.
O yüzden mi?
Bence evet. Her ikisi için de seçenekleri sunuyorum size. Oğuzhan bu evlilikten yasak bir aşkla, yasak bir ilişkiyle gönderilmiş olabilir. Demet'in bu evliliğe tahammülü yoktur. Aklı, fikri başka yere kaymış olabilir. İşine, gücüne ve parasına odaklanmış.
Mazeret aramıştır ki eline geçmiştir.
Mazeret aramış olabilir. Ama bildiğim bir şey var ki en başından beri, bakın ilişkinin başından beri Demet Oğuzhan'a ego yapıyor. Ya sen kimsin egosu?
O çok kötü ama.
Size bir sesli mesajdan bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Yani çocuğun burasına, yani burasına gelip
Gel. Evet.
ayrıldıklarından sonra da abi herkes kendine göre bir şey.
Tabii.
Kiminin dizisi tutar, kiminin şarkısı.
Bugün dizin tutar, 3 sene tutmaz. Bu işlerde böyle ama.
Orada ben de varım demek istemişti Oğuzhan. Benim de yaptıklarım yani çöp değil demek ki değil bu arada.
Var.
Türkiye'nin en iyi bestecilerinden ve en iyi seslerinden bir tanesi
Ben hep söylüyorum. Ben çok da başarılı
Evet.
Oğuzhan.
buluyorum.
Ha bu ego ile sen şimdi eğer bu evliliği bitirdiysen burada üçümüz de şahidiz. Hepimiz de tecrübeliyiz. Evliliklerimizde olmasa bile magazinin içindeyiz. Duvara toslaması yakın değil mi bu Demet'in?
Çok.
Ya.
Çok yakın. Ya
Kırdığın yerden hep kırılırsın zaten.
Her zaman.
Hep kırılırsın.
şimdi evet.
Yani bir dizi tutar, 3 sene hiçbir işin tutmaz. Öyle bir skandalla yakalanırsın ki hiç iş gelmez.
Evet.
Yani hayat maalesef yaşattığını yaşatıyor insana.
Ya bu kadar kolay. İnsan şimdi biz bir hayat yolculuğunda bazı insanlarla yan yana geliyoruz. Bu kocamız oluyor, eşimiz oluyor, dostlarımız oluyor. Ama bu kadar kolay harcamak, bu kadar kolay yok saymak gerçekten bir karakter zafiyeti de olabiliyor ve kırdığın yerden muhakkak kırılacaksın.
Valla bu konunun yaşamadan ölmeyeceksin.
Yaşattığını yaşayacaksın, ölmeyeceksin.
Bu konunun da peşindeyim. Gerekirse tarafların ikisiyle de konuşurum. Bildiklerimi her ikisine de anlatırım. İşin rengi değişebilir.
Yani.
Her şey olabilir. Ama şimdi konuğumuz var.